Şu anda çekiyor. Çek öyle bizi, babanı.
Ha, video mu?
Ha, biliyorum.
Sofrayı, evvela sofrayı çek böyle yavaş yavaş, öyle çok gezdirme ama.
Ha.
Ne oldu, kameraya mı çekiliyor?
Beyler.
Çek bizi, beni de çek. Beni de çek, iyi görüşürüz ben bak. Ben de çeksene.
İnternete de veririm size.
Aman aman aman.
Ver ver ver, internete ver, biz internetten seyrederiz.
Ha, aslında ben seni ver şey Hasan abiyle Emine ablayı verdim ya.
Verdin anne, biz feyaz nerede?
Sümeyra.
Nereden gireceğiz biz ona?
Face'in var mı senin?
Yavaş yavaş kızım, böyle çok gezdirmeden, böyle yavaş yavaş yerken.
O kimin?
Ömer'in de var o Face'i, istek gönder.
Ha, var mı Ömer?
Var var.
Var var.
Evde kompütür var mı senin?
Normal o kimin?
Evde kompütür var mı?
Var var.
Hiç telefon görmediniz mi? Siz ne tamam.
O kimin? Zeki abinin.
Ha, o zaman ben sana adresini vereyim, sen bak şey o.
Bizi çektiydin ne bir kere sen.
Tamam, sen ha bunlara da at. Bundan adresini Merve'ye ver, Merve bulur onu.
Ömer Baş yazdın mı çıkar aşağı.
Demek sen de şeydesin ha.
Dedeğin yana git, dedeğin önünü çek böyle çok hızlı gitmeden, böyle çok fazla gezdirmeden.
Ama semaver. Dikkat et.
Merve gözünü seveyim Merve, yanarsın.
Sesleri de çekiyor mu?
Ne?
Sesleri de alıyor mu?
Alıyor tabii.
Kamera çekip alıyor.
Alıyor.
Böyle babaya yakışıklı yine çek bir de.
Çek de ben de yine şey, derman avcısına benzedim.
Çanakkale şehitler resmi var, ona benzer aynen.
Gözümüz bak soman var ha. Götüreyim somanları.
Sen de neredesin ya? Merve.
Az da Zeki
Şöyle geçti babaanneyle deden çeksene şu tarafa git.
Video çeki bu.
Ablaya gel.
Ha bir de gel ha.
Ablaya gel. Dur ben de ablaya oturayım. Ben de
İnternete at.
Ben bir tane attım size Emine abla şeyde.
Merve. Attın mı?
Ha, o gün görüştüydük ya sizinle.
Ha. Afiyet olsun.
Buyurun.
Açtın öyle mi?
İşte yolu kapadık ya şey.
Acık ekmek ver.
Zeki abi de çek salak.
Hadi Zeki abi de çek, bundan sonra tekrar buraya gel. Gel bakayım. Gel bizi konuştur ama böyle fotoğrafı da çekme.
Abi küçük kızları çeksen bol güne de onlar ileride kendilerine bakarlar.
He?
Abi küçük kızları çeksin de.
Beyir ekmek ver şuradan gel.
Bugün beni de çek bakayım. Karşıma geç.
Ha, oradan ver Feride.
Hadi, kaydırma.
Ömer bugün kurtarabiliyor muyum?
Bugün ayın kaçı?
24. 20 bilmiyorum ben.
23 olması lazım.
24.
Öyle mi?
Ön kurtarma kurtarırız da Ömer çuvallarla burada kalır.
Anne şişenin içine.
Bugün benim işim zor. Bugün kaçıncı aydayız biz ya?
8. ayda.
8.
8. ayın 24'ü.
Ha.
Günlerden cuma. Öğle yemeğindeyiz.
Ha.
Bugün son gün, bahçe bitecek inşallah.
Zeki abinin bahçesindeyiz.
Ha.
Bugün günümüz gayet iyi geçti.
Görebilir miyiz o zaman?
Rahatız bugün. Rahat rahat gideceğiz. Çuvallar beni biraz yoracak ama ben de onlara sihirli pençelerin içinden çıkarım.
Zehra da yanıma geliyor ha, Zehra yanıma geliyor. Ha gözüme bakın ama.
Merve dedenin görüşlerini de sorsana bahçe hakkında. Hem koy hem çek hem sor.
Dede senin bahçe hakkında görüşlerin neler?
Ha, ne diyeyim ben bilemiyorum ne diyeyim.
Hasan sen sorayım dur. Sen bu bahçelerde çok emek verdin, çalıştın mı? Buralarda çok filiz aldın.
Çok çok
Ha, sor.
Çok ilaç attık, çok gübre attık seniyle.
Bunu babama sor, ondan sonra anneme sorarsın.
Ne diyeyim?
Çekeyim mi?
Ömer.
Ha, çek.
Sor dede bunlarda ilaç attı mı diyeyim. Bunlarda
Buralara ilaç attın mı?
Neden verdi babaanneye karşısına gelsin.
Babaanne senin görüşlerin neler?
İlaç attık, gübre attık, her iş yaptık buraya.
Bir de çekeyim yani o kırmızı yanıp sönüyor mu baksan?
Hı hı.
Ha o zaman çekeyim.
Şey, babaanneye sor.
Seri.
Ama büyür
Babaanne sen ne geçti bahçe üstünde emeklerin?
Dökülür ha.
Arzu yavaş
Buralara geldik, sırgan ilaç attık dedeyle. Buralarda çok çalıştık.
Hayır paralar.
Emeklerimizdir buralarda, her yerlerde.
Hayatımız buralarda geçti bizim.
Hayatımız buralarda geçti, bağda bahçede.
Olsun ben ne yapalım ben. Böyle işini dururuz ben.
Zeki abi poz vermeye de bayağı meraklıymış göreyim mi?
Köyden indim şehir oldu bu olsun ya.
Köyden. Bebe. Allah.
Arı sokacak sizi.
Hadi sokağa
Arı değil burada bir
Geri gelin.
Ama şey benim ben.
Al çek.
Elma topladık emmiyle şu isteyandan. Götürdük.
Çok çok.
Pekmez kaynattık. Ey gidi hacı isteyen de elmalardan.
Annesiyle babasıyla.
En az bunlar kadar benim de emeğim var buralarda.
Babası şeyle babala babala.
Babamdan sonra ben de geldim buralara çok. Elma kaynattık.
Kızı arada da kendi çeksene.
Yok be.
Beyni de sen çek.
Ha beyler sen çek.
Geldi.
Yok bu istemiyorum.
Nece'nin pek şeyi yok.
Bak şu Simoş'u çek hadi bak.